Trans Taurus'un bu yeni bölümünde Gevne'den Eğrigöl'e doğru yol alıyoruz. Ekip önde, kameradan görüyorsunuzdur. Yol ayrımından başladık, tırmanıyoruz. İyi bin üç yüz metreye hedefimiz var mı? Oradan sonra yedi bin üç yüze düşmek. Bugün eğer güzel bir gün geçirebilirsek Söbüçimen'e ve oradan da Eğrigöl'e tekrar başka bir yol üzerinden varmayı düşünüyoruz. Aşağı inip fotoğraflayalım mı? Fotolayalım mı? Kavşağa kadar git. Vay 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 vay, Yaşar Bey'e Bak be. Çardağın güzelliğine bak ya. Oraya. Oyuncak gibi bir şey bu. Eşek ölüsü gibi ağır vallahi. İsmet abi, telsizde kal, bir bakıp geleyim ben.
Hanım duyuyor musun?
Duyuyorum. Talha bir yere bakıp geliyor. Çıkmıyor gibi geri geleceğiz.
Burada bekliyoruz, okey.
Şey, ya, beyefendi orada bir su tutarsın bana.
Ee, <laughs> Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Düz. Sağına bak, sağına. Tahta köprüyü gör. Solunda ilk çardak var, çeşme var, orada dur. Beyde'nin içinden çıktık İsmet abi.
Evet, harika.
Mustafa mı? Şey Mustafa ne ya? Mustafa, <laughs> Mustafa diyorum. Üst tarafımızda Karagöl var İsmet abi.
Oradaki göle gidecek miyiz? Yürüyerek.
Seninle sonraki şeyimiz o. Planımız o.
İnşallah çıkalım.
Karagöl. Mehmet de gelesi var Karagöl'ü, o da gördü.
Olur. Gidelim abi.
Hocam karşıda.
Karagöl önemli. Biz çayımızı içelim abi. Değil mi?
Mehmet Fatma Yıldız hayratı olan çeşmemize geldik. Allah razı olsun kendisinden.
Çayımız hazır.
Abi çayımızı da getirdi. Yaşar abimiz.
Şey İsmet abi al sen çek bir fırta abi.
Yok, ben bardak yapacağım şimdi sana.
Tamam mı? Boş bardağında şey var mı?
Biraz daha şöyle olursa, bir yuvarlanırsa Mustafa yuvarlanır.
Yörümece Yaylası'nın içindeyiz. Yörümece'den Gülbahar'a doğru geçiyoruz. Gülbahar Gölü'nde yine bir mola vereceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Gülbahar Gölü'ne geldik. Saatimiz iki buçuk. Bir yarım saat falan bir gecikmemiz var ama iyi. Bir motorumuzda sorun var. Yine de hareket edebiliyoruz. Güzel. Yörümece ve Gülbahar Gölü'nü geçtik. Çakşırevi Yaylası'na doğru gidiyoruz. Bir on dakika içerisinde Çakşırevi Yaylası'nda olacağız. Çakşırevi Yaylası'na geldik. Yukarıdan üst taraftan Toslak Suluca Meydan Yaylası'na çıkacağız. Suluca Meydan'a doğru tırmanıyoruz. Bir on on beş dakika sonra inşallah Suluca Meydan'da olacağız. Orada mola vereceğiz ve devam edeceğiz.
Öbür tarafı var. Evet. Oradan gidiyorsun şimdi.
Su çıktı pınarındayız. Ufak bir moladan sonra Söbüçimen'e doğru devam edeceğiz.
Turun yaklaşık bir buçuk saat gerisindeyiz. En son çeşmemize geldik yine tek andızın altında. Buradan sonra devam ediyoruz. Tosmur Yaylası'ndan aşağı Alanya'ya bağlayacağız.
Muhteşem. İnerken de yol muhteşem. Abi üçer şeritli yolları yapmışlar.
Ege de çok güzel.
Asfalt e, şey pisti gibi. Formula pisti gibi. Elini bırak, gözünü kapat, gidiyorsun. Ama harbi harbi bak.
Yazlıkçı.
Evet. Şeyler var böyle, hayvanlar var. Çok güzel yemekleri var restoranların. <laughs>
Şimdi biz her turu bitirdiğimizde böyle bir video çekiyoruz, kapatıyoruz.
Hı hı.
Şu anda ondayım.
Tamam. Çok konuşmam diyorsun.
Böyle günün önlem... Hayır, yok, tam tersi. Konuşturmaya çalışıyorum. Günün öne, önem ve şey anlam ve önemini belirten konuşmayı önce senden alırız, sonra İsmet Bey'den alırız.
Anlam.
Ah.
Nasıl abi turumuz?
Turumuz gayet güzeldi. Çimlerin tadı azdı. <laughs> Çamur gayet güzeldi. <laughs>
Bol tozluydu de.
He?
Bu bol tozluydu.
Bol tozluydu. Motorum yürümüyordu. <laughs>
Motor işi kötü oldu ya.
Motor ölmüş eşek gibi bir şey değil mi?
Mo- Vallahi bu motoru e, bozuk çıktı.
Ayağımla ittirdim kaç kere.
Abi iki vitesle indin, tebrik ederim ya.
<laughs> Evet.
Söyleyeceğim. Aşağı indiğinizde çayın karşı tarafında toprak bir yol vardı, gördünüz mü?
Gördüm.
Evet.
Benim geçen hafta dereye girip düştüğüm yol o yol.
Ana.
<laughs> Tamam mı?
<laughs>
O yol, o yol şey yapıyor. Şu beyr, bu değil, bir gerideki köprünün oradan giriliyor. O arkadan Beyrel'in içine gidiyor. Bir gün bir tur yapayım oraya, oraya da götüreyim.
E,
Neye?
Yine duygu, düşünce, dilek ve temenni.
Abi o zaman şöyle söyleyeyim.
Biraz tutabilir misin arkadaşa doğru?
Ee, Aro.
<laughs>
Telefonum çalıyor.
Abi bu, bu telefon burada niye çekiyor ya?
Reklam almış İsmet abi.
Evet, reklam aldık abi.
Bu telefon burada niye çekiyor abi?
İsmet abi reklam almış.
Aro Barbunya plaki. Oraya mı bakıyoruz? Hem hesaplı, hem ucuz, hem ekonomik.
Abi şuraya doğru.
<laughs> Lezzetli demedim.
lezzeti yok.
<laughs> O zaman reklama girmez abi.
Evet. Tur çok güzeldi abi. Gerçekten uzun oldu. Ben bayağı yanmışım herhalde yine.
Evet.
<laughs>
Yüzüm.
Epey esmerleştim.
Evet abi. Gece sabaha kadar yanıyorum. Bir de bol tozlu oldu. Ben en arkadan geldiğim için bir de bütün sekiz motorun tozu benim gözümün içine ve ağzımın burnumun içine doldu.
Abi o hep Talha'ydı o toz yapan ya.
Evet.
He- hele bir tanesi vardı, hiç yürümüyordu önünde.
Yok, gayet iyiydi abi. Yavaş giden turları daha tercih ediyorum.
Evet.
Çünkü sağa sola bakıyorum abi. Dağları izliyorum, dereleri izliyorum. Hızlı gitti mi sadece yola bakıyoruz.
Hocam direktmen verdi. Mehmet Ali yeni. Mehmet Ali ile yeni tanıştık, getirdik. Mehmet Ali, aradığını buldun mu?
Merhaba. Aradım buldum. Teşekkür ederim.
Güzel. Rica ederiz.
<laughs> Güzel bir rota
Güzel.
Hayır.
aldı, rotaydı. Sağ ol.
Taner
Yaşar abim sayesinde teşekkür ederim. Çok da
Eyvallah.
Hocam şuraya atalım.
güzel bir rota. Sağ olasın.
Şu arkadaşı bir konuşturmak istiyoruz.
Beni mi?
Tabii ki.
Ver abi.
Ben de ne de.
Ver abi ne diyelim abi. En kötü günümüz böyle olsun.
<laughs>
<laughs>
Amin.
Amin.
Güzeldi abi ya. Eline emeğine sağlık yani.
Uzun ama değil mi?
Bilhassa zaten o profesyonelce hazırlandığında ben anladım zaten güzel olduğunu yani.
Aman ya.
Uzun olacağını da anladınız değil mi?
Ha?
<laughs> on iki saati görünce uzun olacağını da anladınız değil mi?
Yok uzun değil aslında ya. Zaten aşağı yukarı böyle oluyor ya biz de şey yaptığımız.
Ya gayet güzeldi.
Ya işte dinlenmeyi biraz araya koyabilmek lazım ama onu denk getiremiyoruz ya. Yetmiyor süre. beşte mi çıkacağız? Ne yapacağız onu da anlamadım da.
Ha bak bir şey var.
Ben bir yerde yatmayı planlıyordum yani.
iki yüz elli kilometre yapacağına yüz elli kilometre.
Abi yok ki mecbur buraya geleceğim.
Diyorum ya G P S ya şey telefon fark etmez. O önünde olacak abi. O telefon çıkarıp bakma işi falan çok şey sakat.
Sıkıntı.
üç numara şeklinde falan filan.
Evet.
Atıyorum ee, Sapak'ta ben iki numarayım diyelim. Bekliyorum. Arkadakilere bir yol vereceğim.
He.
Atıyorum en son sıraya düşebilirim. Sorun değil.
Evet.
Sıralama değişebilir. Ama en öndeki adam hep en önde olacak abi.
Evet.
Ve her e, atıyorum üç numaradaki adam dört numarayı bekleyecek. beş, altıyı bekleyecek. Herkes bir arkadakini bekleyecek.
Evet.
Yürümek ya da e, yol vermek ona kalmış bir şey.
Evet.
Bu daha sağlıklı oluyor.
Yapalım, bir sonrakinde onu yapalım.
Kesinlikle. Dün akşam arkadaşlardan birisi <laughs> ayı görüntüleri atıyordu. Ayılara rastlamadık.
Ha yok şey Murat mı? Yok abi ayı mayı yok ya. <laughs> Hocam otur söyle canım.
Şimdi abi ben bir şey söyleyeceğim. Bu hamak yok turda.
Evet.
Sucuk ekmek yok.
Yok.
Hamburger yok. Ben abi hamaklı, hamburgerli, sucuk ekmekli tur istiyorum abi.
Yok. Aa, hamburger. Aa bak sen hamburgerliğe gelmedin.
Ben bu turda ben bu turda var ya abi.
Ama kim yok bu turda?
Ben bir saniye. Onat yok. Tamam bilmem.
E hamburger kim yapacak?
Ben bu turda önümdeki tozdan, motoru kontrol etmekten, öndekilere yetişmekten kafamı kaldıramadım abi.
Zaten oturamadım, motorun seli yedi.
Hiçbir yere bakmadım abi. Hiçbir şey görmedim. <laughs> Hiçbir yeri hatırlamıyorum abi. Her şey toz duman.
Evet. Neymiş hocam? Onat olmayınca fine dining olmuyormuş.
Yani
Neyse.
Gene gel de bir çay içelim.
Biz kapatalım. <laughs> Birazdan da kalkarız.
Vesile olur.
Şunu bir kapatayım.
Tamam. Gidelim mi?
Ah.
gidelim değil mi? Anca gideriz.
Yeter ya.
Ben bir toplayayım.
Buyur abi.
Ben de bir